Merhaba sevgili öğrenciler. Paragraf konusuna giriş yapmıştık. Paragrafta anlatım tekniklerini anlattım. Bugün de sizlere paragrafta geliştirme yollarını, düşünceyi geliştirme yollarını anlatmak istiyorum. Paragrafta anlatım teknikleri neydi? Anlatım teknikleri betimleme, öyküleme, açıklama ve tartışmaydı. Dört taneydi. Şimdi anlatım teknikleri, yani anlatım teknikleri parçanın tamamında etkilidir. Düşünceyi geliştirme yolları ise parçada cümle şeklinde karşımıza çıkar. Bu çok önemli sevgili öğrenciler. Buna dikkat edelim. Yani anlatılanları, düşünceyi, anlatılan düşünceyi daha inandırıcı kılmak. Yani ben niçin karşılaştırma yaparım? Ben niçin örneklendirmeye başvururum? Yani niçin tanımlama yaparım? Yani bir parçayı ben göz önünde anlatmış olduğum kişiye daha etkili, daha inandırıcı kılmak amacıyla düşünce geliştirme yollarına başvururum. Mesela ben ilimle ilgili bir e, ilimle ilgili bir parça yazdıysam ya da hoca, hoca bana yazdırıyorsa kompozisyonda ben ne yaparım? Oradan alıntı yapabilirim, tanık gösterebilirim. Mesela Atatürk'ü tanık gösteririm. Derim ki Atatürk hayatta en hakiki mürşit ilimdir dedi derim ve Atatürk'ü yanıma alarak anlatmış olduğum ilimin büyüklüğünü Atatürk, Atatürk'ü de örnek göstererek daha inandırıcı kılmaya çalışırım. Evet, şimdi nelerdir bunlar? Karşılaştırma, benzetme, kişileştirme, örneklendirme, tanık gösterme ve tanımlama. Şimdi düşünceyi geliştirme yollarından karşılaştırmaya bakalım. Karşılaştırma yapabilmem için ne olması lazım? İki tane farklı olay olması lazım. Bir varlığın iki olayda bir varlığın benzer ya da farklı yönlerini ne yapmam? Ortaya koymam gerekir. Ben bunları ne yapıyorum? Daha, en, oysa gibi ifadelerle e, kıyas yaparak bu sözcükleri kullanabiliyorum. Ahmet, Mehmet'ten daha başarılı, daha uzun, oysa Ahmet daha çalışkan gibi ne yapıyorum? Bu sözcükleri kullanarak kıyas yapmış oluyorum. Bu parçanın anlatımında aşağıdakilerden hangisi ağır basmaktadır? Bakalım şimdi. Tarık Buğra ve Hüseyin Kutlu'nun babası kimi zaman Anadolu'nun farklı nahiyelerinde memurluk yaptığı için yazarların çocuklukları köylerde ve kasabalarda geçmiş. Bakın Tarık Buğra ile Hüseyin Kutlu'nun çocukluğu nerede geçmiş? Kasabalarda geçmiş. Bu tecrübe, yani onların bu yazarlık tecrübesi köy kasaba gerçeğini iki eserde de içten bir bakış açısı kazandırmıştır. İki eserinde de ne yapmış? Köy ve kasaba gerçeğini bizlere anlatmıştır. Tarık Buğra'nın serbest fırka ile ilişkisi Akşehir'de serbest fırkanın kurucusu ve yayıcısı olarak çalışan babası vesilesiyledir. Senaristlik, spor yazarlığı Buğra ile Kutlu arasında ilginç benzerliktir. Bakın Tarık Buğra ile Hüseyin Kutlu'nun benzerliği nereden geliyormuş? O da spor yazarlığı ve senaristlik yapmış. İlginç benzerliklerden birkaçıdır. Sadece bunun dışında yazarların biyografilerinde ortak noktalarda bulunmaktadır. O zaman ne diyorum sevgili öğrenciler? Betimleme, karşılaştırma, öyküleme, tanımlama, örnekleme, örneklendirme, tanımlama, öyküleme, betimleme yok. Ne var? Karşılaştırma var. Neyle neyi karşılaştırdı? Tarık Buğra'yla Hüseyin Kutlu'yu karşılaştırdı.
Benzetme nedir? Benzetme, aralarında benzerlik olan iki kişi, olay, kavram, durum ya da varlıktan benzerlik bakımından zayıf olanı güçlü olana benzetme diyorum. Mesela ne diyorum? Çocuklar arı gibi çalışıyor dediğim zaman ben çocukları neye benzetiyorum? Arıya benzetiyorum. Burada güçsüz olan kim? Çocuklar. Değil mi? Güçlü olan kim? Arı. Çalışkanlığı yönüyle güçlü değil mi? Kişileştirme nedir? Varlıklara ait, yani insanlara, varlıklara ait, insanlara ait özellikleri diğer varlıklara aktarıyorum. Diyorum ki martılar mutluluk şarkısı söylüyordu. Şarkıyı kim söyler? Aslında insan söyler. Onu ne yaptım? İnsan, e, diğer bir e, güvercine aktardım yani. Kuşa aktardım. Martılar mutluluk şarkısı söylüyordu. Onu insana ait özelliği bir kuşa aktarmış oldum. Bakalım soruya. Bu parçanın anlatımıyla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Gün ağarıyordu bahçede. Önce ağaçların üst yaprakları aydınlanıyor. Sonra dallar, gövde kökler ışıldıyor. Altın gibi. Benzetme var mıdır? Evet, ışığı, güneş ışığını neye benzetmiştir? Altına benzetmiştir. A'yı buldum. Betimleyici öğeler, renkler gittikçe açılıyor. Betimleyici öğeler var mıdır? Evet, gün ağarıyor, nar neşeleniyor, ev, ev olanca hızıyla camı çerçevesi bacasıyla tümleniyor. İlk karga geliyor, betimleyici öğeler de var. Parçanın tamamında var betimleyici öğeler. Öznellik ağır basıyor mu? Evet. Nereden anladık? Nar neşelenmesi, günün ağarıp e, altın gibi güneşin ışıldaması öznellik bir ifadedir. Bir varlığa, bir varlığa insana özgü bir nitelik aktarılmış mıdır? Evet, nar neşelenmesi, narın neşelenmesi nedir burada? İnsana ait özelliği ne yaptım? E, nara aktarmış oldum. O zaman son kasımpatılarda açmayı deniyordu. Yineleme var mı? Yinelemeyi bulamadım. Evet sevgili öğrenciler. Altın gibi benzetme var. Nar neşeleniyor, kişileştirme var. Parçanın tamamında betimleme var. Eğer altın gibi diyorsam, nar neşeleniyor diyorsam öznellik de var. Çünkü yorum katıyorum değil mi? Öznellik yorum katmak demekti. O zaman cevap yineleme. Yineleme neydi peki? Tekrar etmekti. Tekrar yok. Evet, cevap E şıkkı. Örneklendirme nedir? Anlatımı, anlatımı, anlatımı görünür kılma, anlatımı görünür kılmak, soyut haldeki bir düşünceyi somut hale aktarmak için ve aynı zamanda ne yapıyordum? Bütün anlatım tekniklerinde kullandığım, düşünceyi geliştirme yollarında kullandığım inandırıcı kılmak istiyorum. Daha etkili kılmak istiyorum. Evet, bu parçanın anlatımında aşağıdakilerden hangisine başvurulmuştur? Bir insan hoşgörülü olursa ona kimse yalan söylemez. İnsanlar Onunla her şeyini paylaşır. Hoşgörü insana güzel bir davranış kazandırır. Toplum içinde hoşgörülü insanın yeri ayrıdır. Örneğin çocuğunuz kendi kendini yetiştirmek amacıyla bir etkinlikte bulunur ve siz ona karşı hoşgörülü olmazsanız o çocuk kendine güvenini azaltır. Örneklendirmeye başvurmuştur diyoruz. Yani hoşgörülü olursak çocuğumuz ne yapar? Güven kazanır. Hoşgörüye örnek vermiş oldum. Cevap C şıkkı. Sevgili öğrenciler, tanık gösterme nedir pekala? D diyelim buna. Buna da E diyelim. Biraz karıştırmışız. Evet. Tanık göstermede bir düşünceyi inandırıcı kılmak için anlatılan, anlatılanların içinde güçlü olan bir kişiyi alıyoruz ve onun sözünü ya düz anlatım diyorum buna ya da dolaylı anlatım diyorum. Biz bunun diğer bir ismi nedir sevgili öğrenciler? Alıntı yapma diyoruz. Diğer bir ismi alıntı yapma. Yani düz anlatım nedir? Mesela Atatürk hayatta en hakiki mürşit ilimdir dedi. Atatürk'ün sözünü ne yaptım? Olduğu gibi aldım. Dolaylı anlatımda ne yapıyorum? Atatürk hayatta en hakiki mürşit ilim olduğunu söyledi, söyler, söylemiş şeklinde kendi anladığım gibi ifade ediyorum. O zaman tekrar edelim. Düz anlatım nedir? Atatürk'ün sözünü olduğu gibi alıyorum. Örneğin Atatürk'ten bir söz ifade ediyorum. Ya da Atatürk'ün sözünü anladığım gibi aktarıyorum. Söyledi, söyler, söylemiş diyorum. Tanımlama nedir? Bir varlığın ne olduğunu belirten sözcüktür. Mesela zamir nedir? Zamir ismin yerini tutan sözcüklere ne diyorum? Zamir diyorum. X nedir sorusunun cevabıdır. Evet, bakalım şimdi. Bu parçanın anlatımında aşağıdakilerden hangisi ağır basmaktadır? Okuma, yazılı bir metindeki sözcükleri tanımak, onları anlamaktır. Okumak nedir? Okumak, okumak, okuma, yazılı bir metindeki sözcükleri tanımak ve bunları anlamaktır. O zaman tanımlamayla ilgili olanları ne yapacağım? Tutacağım. Diğerlerini atlıyorum, eliyorum. Ve tutkuların en asilidir. Büyük yazarlar ömürlerinin yarısını okumakla geçirmişlerdir. Montesquieu ne yaptı? Montesquieu'dan bakın anlattığını güçlü kılmak için Montesquieu'nun e, çeyrek saatlik bir okumanın gideremediği bir kederim olmamıştır diyerek onun sözünü alıntı yaptı. Yani tanık gösterdi. Cevap ne diyorum? C şıkkı diyorum. Devam edelim. Alfonso Deden de alıntı yaptı. Yaşlı bir dostuna güzel kitaplar okuyun diye tavsiyede bulunmuştu. Çağının en parlak hatibi sayılan ve dili hakimiyetiyle tanınan John Berg ancak çok kitap okumak sayesinde o seviyeye yükselmişti. Ne yaptı? Montesquieu'dan ve e, Alphonse Daudet'den alıntı yaptı. Tanık gösterdi. Düz anlatım yaptı dedi demişler şeklinde ve okumanın ne olduğunu bizlere tanımladı. Evet sevgili öğrenciler, sizlere bugün düşünceyi geliştirme yollarını anlatmaya çalıştım. Düşünceyi geliştirme yolları nelerdi? Bir bakalım.
Nelerdi? Karşılaştırma, benzetme, kişileştirme, örneklendirme, tanık gösterme ve tanımlama. Karşılaştırma kişiyi kıyas ediyoruz. Karşılaştırma, benzetmede de güçlü olanı, zayıf olanı güçlü olana benzetiyoruz. Kişileştirmede de bir varlığı ne yapıyoruz? İnsana ait olan, insana ait özelliği diğer bir varlığa aktarıyoruz. Örneklendirmede de anlatmış olduğum parçayla ilgili bir örnek veriyorum. Burada sadece ismi geçer ya da sıralar, sıralar. Tanık göstermede ise mutlaka tırnak içinde dedi, der şeklinde ne yapar? Ee, ya da söyledi şeklinde aktarım yapar. Tanımlamada x nedir sorusunun nedir? Cevabıdır sevgili öğrenciler. O zaman ne diyorum? Düşünceyi geliştirme yollarını sizlere anlatmış oldum. Şimdi sorularda bunlara göre düşüneceğiz sevgili öğrenciler. Kendimizde bunların eğer örneklerin bu tanımları bilemezsek parçanın içinde onları ne yapamayız? Bulamayız. Başarılar diliyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.